Merhaba arkadaşlar, FreeBird Show Üretim YouTube kanalıma hoş geldiniz. İki haftalık bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. Bir önceki videomda hatırlarsınız, yuvadaki şov yavrularının vasıf ve cinsiyet analizi yapmaya çalışmıştık hep beraber. Şimdi son iki gündür yem atlayan, yem kırmayı öğrenen bazı yavrularımızı artık ayırdım. Sizlere bu videoda bu yavrularda nasıl bir vasıf yakaladık, onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bunlar şu an yaklaşık olarak 32 ila 40 günlük arası yavrular. Dün ayırdım bunları, çoğunu. Bir kısmını önceki gün ayırdım. Farklı takımların yavruları, hepsi tek bir takımdan değil. Şu an saymadım ama kaç tane? 3, 4, 6, 9 tane yavrumuz yem kırmayı öğrenmiş ve artık bebek kafesine geçmişler. Burada bir hafta kaldıktan sonra iki katlı 140 santimlik yavru salmasına geçecekler. Orada daha fazla sosyalleşme öğrenecekler, kanat açacaklar, biraz daha uçacaklar. Daha sonra tabii ki tüyden sonra da uçuş salmasına geçecekler. Arkadaşlar ilk kuluçkada bu yavrularımızın, çıkan yavrularımızın büyük bir kısmı dişi. Sadece 3 tane erkek yavru çıktı. Bunlar arasında tabii yuvadakileri söylemiyorum. Yem ayaklıklarım arasında 3 tane erkek yavru var. Bir tanesini geçen hafta sahiplendirdik. Zaten ilk yem atlayan yavrumuz da erkekti, onu sahiplendirdik. Diğer yavrularımız da işte burada gördüğünüz gibi. Bunların bazılarını ben sosyal medyada paylaştım. Sizler de belki de görmüşsünüzdür paylaşımlarımı. Beni Instagram'da takip edenler. Evet, ilk şu yavrumuzdan başlayalım. Arkadaşlar güzel bir dişi, gri bir dişimiz. Normal gri. Yakından göstermeye çalışacağım. Kafa ve sakal yapısı oldukça güzel. Farkındaysanız tüy yönelimleri kafada yanlara doğru. Bu kuş tüyünü atlattıktan sonra birinci 3 aylıkken ilk tüyünü atlatacak. Çok daha gelişmiş bir tüy yapısına sahip olacak. Bunun işaretlerini daha yavruyken veriyordu. Yemi atlamış hali de gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu oldukça benim beğendiğim bir yavru oldu.
Opal Sky Blue dediğimiz bir dişimiz. Neden opal diyorum? Arkadaşlar kanatlarına bakacak olursanız yakından göstereyim. Kanatlarında bu bölgelerde beyazlık görürsünüz. Arada beyazlık vardır. Aynı zamanda opal kuşların enselerinde çizgiler belli belirsizdir. Diğer kuşlar gibi belirgin bir çizgiler yoktur. Bu kuşumuz opal. Neden sky blue? Dediğim gibi gök mavisi, açık renk bir kuş. Güzel bir dişi. Bunu ben yavruyken erkek zannetmiştim ama bu kuş dişi arkadaşlar. Videoda ne kadar anlaşılabilecek bilmiyorum ama tüy yapısı çok yumuşak, sık ve uzun tüylü bir kuş. Yanlara doğru, gözlerin yanlarına doğru yönelim var. Tüyler yönelim var ama henüz zayıf. Bunu tüyden sonra değerlendirmek daha doğru olacak. 3 aylık tüyden sonra bu kuş çok daha güzel gözükecektir. Evet. <laughs> Bunu da koyalım. Bu sarı yüz mavi yavrumuz erkek. Yeme atlayan ikinci yavrumuzdu bu. İlk yavrumuzu dediğim gibi sahiplendirdik. Güzel bir erkek. Tüy yapısı gayet iyi. Babasını önceki videolarda görürsünüz. Babası gibi oldukça büyük bir kuş olacağını düşünüyorum. Gövdesinde yeşil, mavinin arasında morluklar var. Bu da kuşun mor renkte taşıyıcı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve evet, bu bir yellow face arkadaşlar. Yellow face olduğunu nasıl anlıyoruz? Evet, yüzü sarı ancak bakın yanak benesi mor. Yani bu sarı yüzlü bir kuş aslında. Golden face değil. Golden face'lerde daha önceki videolarımda izleyen arkadaşlar bilirler. Golden face'lerde bu yanak benekleri soluk renkli oluyor arkadaşlar. Güzel bir erkek yavrumuz. Boyu, posu da gayet güzel bir maşallah diyeyim lütfen. Evet, yine bir opal kuşumuz var. Opal yavrumuz. Bu da dişi. Güzel bir dişi olacak. Oldukça kalıplı, iri boy bir dişi. Opal yeşil dediğimiz ki opal özelliğini yine göreceksiniz. Kanatlarda, uçuş tüylerinde açık bölgeler göreceksiniz arkadaşlar. Bunlar o kuşun opal olduğunu gösteriyor. Ense çizgilerin de diğer renkler kadar belirgin olmadığını göreceksiniz. Bu da opal olduğunun bir işareti. Opallerde aynı zamanda arkadaşlar bir özellik daha var.
Kanatlardaki siyah pullar çok daha iri ve belirgin olur. Bakın, daha iri ve belirgindir. Diğer renklerdeki gibi dalgalı bir görünüm sağlamaz bunda. Evet, bu sene opallerden gidiyoruz. <laughs> Bu da açık yeşil bir opalimiz. Gördüğünüz gibi hem sırt kanat bilekleri hem kanatlardaki açık bölgeler, ense çizgilerinin belirsiz olması yine kuşumuzun opal olduğunu gösteriyor. Bu da çok güzel bir dişi. Vasıf olarak beni açıkçası cezbetti. İlk günü görmekte fayda var. Kendime mi ayıracağım yoksa bir sahiplendirme mi yapacağız? Bunu ancak ilk günden sonra karar vereceğiz arkadaşlar. Evet, burada yine bir tane spangle'ımız var bu sefer arkadaşlar. İlk yem hatlarının arasında sadece bir tane spangle'ımız var. Spangle'ı artık herkes biliyordur herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Kanat desenlerinden çok belirgin bir şekilde anlaşılır. Güzel bir spangle'ımız. Gök mavi dediğimiz bir spangle. Bu kuş erkek. Kafa tüyleri gayet güzel. Sakallar oldukça iyi. Sakallar tabii tüyden sonra daha da gelişecek. Güzel bir kuşumuz oluyor. Evet. Spangle yavrumuz da bu arkadaşlar. Daha henüz bebek, 40 günlük bir yavru. Arkadaşlar şovlarda biliyorsunuz 3. ve 6. aylarında bir tüy dönemi geçiriyorlar. Bu dönemde kuşların hem tüy yapıları gelişiyor, tüy yapıları daha da uzuyor. Renkler daha fazla yerinde oturuyor. Evet, o yüzden kuşlarınızı size tavsiyem 3. ayda tüy dönemini görsün. Ondan sonra değerlendirin. Biliyorsunuz her üretici kendisini geliştirmek için en iyi kuşları kendine ayırmak <laughs> mecburiyetinde kalıyor birçoğumuz. Ben mesela öyleyim. Çoğunlukla en iyi kuşlarımı kendim ayırırım. Evet, bu da bir erkek arkadaşlar. Evet, bunu bir talibi var. Henüz bize haber bekliyor. Yem atması bekliyordu bu yavrumuzun. Bunu klasik yeşil bir erkek isteyen arkadaşımıza ona sahiplendireceğiz.
Evet, bir tane gri dişimiz var. Klasik gri bir dişi. Klasik renklerde biliyorsunuz mutasyon olmayan bir renk. Ense çizgilerinin ne kadar belirgin olduğu, opallerden farkını çok rahat görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu kuşun ben kanat desenlerini çok beğeniyorum arkadaşlar. Yani çok belirgin bir desen var. Tam istenen özellik bu kuşlarda. Bu kanatların belirgin olması, eksik tüy olmaması, renk dağılımının dengeli olması önemli. Bu kuşumuzun evet, gerdan benekleri, gerdan tüyleri oldukça gelişmiş durumda. Kafa çok uzun olmayacak gördüğüm kadarıyla. Yani çok çok öyle ağır şahın üst vasıf bir kuş olmayacak. Ancak yanlara doğru bir yönelim var. Şöyle bakarsanız. Evet. Yanlara doğru bir tüy yönelim var. Bu kuş eğer babası gibi tüyden sonra açarsa gerçekten çok güzel, stil, tarz bir kuş olacak. Evet, galiba son yavrumuza geliyoruz. Hangisiydi? Evet, herhalde hepsini gösterdik. Evet. Şöyle size yakından göstereyim plaktaki duruşlarını. Arkadaşlar kuşlarınız anneden babadan ayırdığınız zaman mutlaka ızgara kullanmayın. Bu yavrular henüz ızgarada, yani taban ızgarasında rahat hareket edecek kadar kas yapıları gelişmiş olmuyor. Düz bir zemin olsun. Bu zemine yemi yerlere koyun. Yere koyun. Yerde bir kap içerisinde olabilir. Ki onlar zaten dökeceklerdir. Döksünler. Mutlaka her gün bol miktarda daldarı koyun. Daldarılar hem kızıl daldarı protein içeriği yüksek, kuşların yemekten keyif aldığı ve kolay kırabildiği, kolay tüketebildiği bir ürün. Besleyici bir ürün olması, kolay kırılması, yemesinin kolay olması yavrularınız için bir avantaj. Onların güçten düşmemesi, yem kırmada başarılı olmaları, daha çabuk tüneye çıkıp artık kendi başlarına hayata adapte olmaları için mutlaka dalları koyun arkadaşlar.
Bol miktarda dallarıyı, yemi ve mümkünse her gün mama koyarsanız kuşlarınız daha sağlıklı bir şekilde gelişeceklerdir. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım yeni videolarda görüşürüz ve beğendiğiniz güzel video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.